Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Makyaj videosu çekiyoruz.
Evet, kızlarımıza makyaj yapacağız. Benim kızımın adı Mira. Burada.
Benim Adım da Mia. Hayır, benim adım Zoe.
Zoe mi? Benimki Mira. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Eliz gerçek makyaj malzemeleri kullanacak. Ben kuru kalemler ya da işte boyalar kullanacağım. Ha.
Ya nasıl güzel? Burnu yok kızın.
Evet, öyle bir handikap var. Doğru. Kızın burnu biraz yok gibi sanki.
Kaşı da yok. Kızım bir.
Ama gari. O da benim şeyim değil.
Annem benim.
Allah. Önce kaşlarını gözlerini boyasaydın sen de.
Allah Allah. Şimdi. Hı. Hı. Şey demiyorum. Bak bitti. Ha, oldu her şey. Çok güzel oldu. Bitti her şey. Ha, o, şu, bu, o. Yaptım her şeyi. Şöyle boyadım. Şöyle pıt pıt yaptım. Şöyle etrafına pıt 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 yaptım. Şöyle pıt pıt yaptım. Pıt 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 yaptım. Etrafına pıt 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 yapıyorum. La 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 la. Benimki bitti.
Oo, çok erken bitirdin.
Bak.
Oraya göster.
Arkadaşlar, benimki bitti, böyle oldu. Şöyle göstereyim.